Arkadaşlar tekrar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Arkadaşlar diğer Hint yavrum tavuğumuzun yumurtası. Bir tane de telde yapmışlar. Bunu da bırakalım arkadaşlar. Çıkın burada bakayım. Hadi. Hadi oğlum hadi. Kara inci. Paşa. Arkadaşlar. Paşa artık erkekleşti.
Arkadaşlar diğer arkadaşlar da yorumlarda gördüm. Ee, geçenki vitamin tozu vardı arkadaşlar. Suya katmıştık. Onu mesaj olarak yazmıştım arkadaşlar. Yazan kişilere ama burada dile getireyim. Onu haftada iki kere veriyoruz arkadaşlar. beş litrelik suya beş çay kaşığı yeterli oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar gelişimi fark edersiniz. Nasıl fark edersiniz arkadaşlar? Bakın bu videoda çekiyordum arkadaşlar. Yavrumun nasıl tüylenmiş hemen. Bakın görüyorsunuz. Kafa kısmı kafa kısmı tarafında tüy yoktu. Tüyü görüyorsunuz. Kuyruğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Renk tonu iyice külleşiyor. Bir de e, çok su içmeye başladı arkadaşlar. Yani vitaminden sonra sık sık su içiyorlar. Arkadaşlar bostanımızı tamir edebildik. Kökünü kazmışlardı. Böyle göstereyim. Diplerini yaptık.
Arkadaşlar gerçekten çok verimli bir domates var. Bir geçenki videoda göstermiştim. Yani arkadaşlar şöyle bir dalda yani beş tane domatesin çıkması normal bir şey değil arkadaşlar. Şurada ufak salatalığımız var. Bakın diğer tarafta salatalık var. Şurada yetişiyor. Arkadaşlar patlıcanları göstermiştim. Dediğim gibi arkadaşlar suyun ne kadar çok içtiğini görüyorsunuz. Yani normalde hava serin görüyorsunuz. Hani sıcaktan, sıcaktan dolayı dersiniz belki ama o yüzden gelişimi daha çok hızlanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.